Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş'la da konuşalım. Hoş geldiniz Tonguç Bey yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Ee, ne bekliyoruz Tonguç Bey? Bundan sonraki adımları ne olur e, borsanın?
Yani ne bekliyoruz? Aslında beş bin beş yüzün kırılmasını bekliyoruz hacimli bir şekilde. E, çünkü e, yani genel piyasanın görüntüsünde birkaç kez e, beş bin beş bin üç yüz elli arasındayken e, geri çekilmeler oldu. E, ama buradan hızlı toparlayabildi piyasa ve hala deprem sonrasında hem Borsa İstanbul'un hem Sermaye Piyasası Kurulu'nun e, getirdiği bazı düzenlemeler e, ve hisse senetlerinin de aslında hem temettü hem sermaye artışları, hisse geri alımları e, açıklamaya devam ediyorlar. E, açıklananları var, tarihleri belli olanlar var. E, yani teknik olarak aslında e, bir kısım hacim e, son e, işte bir iki haftada düşüktü ama son birkaç günde bu hacmin de arttığını görüyoruz ve özellikle bankacılık tarafı e, hep biz konuşuyorduk. Yani eğer endeks teknik bir kırılımı yukarı doğru yapacaksa burada bankacılık e, tarafıyla ön plana çıkacaktır diye. Aslında o senaryo biraz gerçekleşiyor. O, o yüzden aslında beş bin beş yüzün e, hacimli kırılmasını bekliyoruz dedim. Çünkü hani mevcut durumda tabii ki biz bu programı yaptıktan sonra e, farklı bir gelişme olmazsa aşağı doğru bizi itebilecek. E, orada beş bin üç yüz ellinin kırılması e, bizim beş bin beş yüz elli ile beş bin yedi yüz ile iki tepemizin e, düşüş trendi içindeki bölümün, yani o trendin de yukarı geçilmesini gösterdi. Şimdi beş bin beş yüzün veya beş bin beş yüz ellinin kırılması niye önemli olabilir? Ee, ve niye bekliyor olabiliriz orayı? Çünkü e, eğer beklediğimiz sektörlerdeki e, yükseliş, yani bankacılık, işte bilançolar pazartesi sonlanıyor, konsolide olanlar, artık bilançoların da iyisi kötüsü fiyata yansıması bir nebze şekillenmiş olacak ve beş bin beş yüz e, teknik olarak güçlü bir şekilde e, hacimli kırılırsa e, aslına bakarsanız daha önce konuştuğumuz, yani böyle Ocak aylarında ve Aralık aylarında konuştuğumuz o bir altı bin iki yüz senaryosu, hani kısa vade için düşünürsek gerçekleşebilir. E, ama burada düşük hacim beş bin beş yüz birkaç gün daha geçilemezse tabii bu bir geri çekilmeye de işaret olabilir ama yani gün içi takip ettiğim kadarıyla e, çok böyle e, geri çekilmeler sınırlı kaldığında biz borsayı yeni bir atak yapmak için bekliyor e, konumunda düşünüyoruz. Belki yarın olabilir, bilmiyorum. Yarın tarım dışı istihdam var. Belki yarınki yurt dışı piyasalarında olası bir yukarı hareketiyle e, biz oradan da biraz destek bularak bugünkü hacimle birlikte e, orayı kırıp devam edebiliriz. E, yani şu an beş bin üç yüz ellinin altına gelmediğimiz sürece her türlü geri çekilme e, o beş bin beş yüzün geçilip e, yeni bir zirveye doğru gidebileceğimiz bir hikayeyi içinde barındırıyor.
Onun için biz beş bin beş yüz e, kırılıp kırılmayacağını hacimli bir şekilde onu takip ediyoruz şu an için.
Bu takip sürecinde şimdi yarın da Cumhurbaşkanı seçim sürecine dair yani büyük ihtimalle on dört Mayıs'ı beyan edecekler. Ee, beş bin beş yüze de dayanmışken, pazartesi de bilançolar için son günken, acaba bundan sonraki süreçte yaklaşık iki ay Borsa İstanbul seçim sürecini nasıl satın alacak size göre?
E, valla aslında e, yatırımcılar da bence e, yani bu net e, tarih kesinleştikten sonra e, çok soru biraz o yönde gelmeye başladı bize de. Yani seçim öncesi ve sonrası ne olabilir? İşte T L'ye mi geçelim yoksa yatırımlara devam edelim mi? E, özellikle borsa kanadı için. E, biz de bir çalışma yapacağız haftaya ama ben e, yani kendi kurguma göre e, işte olasılıklar, tabii birçok olasılık var bu arada. Hani Cumhurbaşkanı, parlamento, işte nasıl devam eder e, veya seçilecek kişilerin veya grupların diyelim ekonomiyle ilgili e, mevcut durumu veya sonrasında e, ki yapabilecekleriyle ilgili de e, aslında beklentiler var. Hani şimdi bunların hepsini böyle bir tartmaya çalıştığımızda e, benim borsa ile ilgili iki senaryom öne çıkıyor. E, mevcut durumdaki e, zaten şartlarımız belli. Yani burada düşük faiz ortamı, işte yatırım, üretim, istihdam, ihracat dedik. Enflasyonu cari fazlayla yükseltmeye, e, e, cari fazlayla geri çekmeye doğru e, kademeli bir şekilde bir hedefimiz var. Dolayısıyla mevcut durum içerisinde aslında olacaklar belli. Yani aşağı yukarı e, biraz daha bu kompozisyonda e, ki bunun borsaya da çok e, iyi bir etkisi olduğunu ben düşünüyorum. Zaten hepimiz gördük. E, dolayısıyla bu senaryo içerisinde aslında borsada bu konuştuğumuz seviyelerden de daha yüksek seviyeler görülebilir gibi geliyor bana. E, diğer senaryo içerisinde bazı bilinmezler var. Tabii onlar seçim sonrasında yani yeni bir e, hükümetin veya işte Cumhurbaşkanı'nın veya parlamenter sistemin vesaire geçilmesi. E, ama orada da şunu düşünüyorum. E, ne olursa olsun yani burada mevcut e, durum içerisinde biz henüz bir yabancı ile ilgili e, nasıl diyelim ne olabileceğini düşünme açısından bir e, şey e, göremiyoruz. Belki geçen hafta işte bugün yayınlandı bir kısım yabancı girişi var ama e, hani bu e, seçim öncesinde devam edecek mi, seçim sonrasında artabilir mi? Bunu tam anlayamadığımız ya da tahmin edemediğimiz için ee, öbür senaryo tarafında da aslında ben yine de öyle ya da böyle yani seçim sonrasının bir rahatlama süreci Ne olursa olsun, kim seçilirse veya nasıl bir şekillenme olursa olsun bir geçişe e, gösterge olacağı için e, aslında yine de Borsa İstanbul'un mevcut karlılıkları düşündüğümüzde bir alternatif olabileceğini düşünüyorum. Belki geri çekilmeler olabilir belli nedenlerden dolayı ama e, günün sonunda, yani biz Haziran, Temmuz baktığımızda ben tekrardan borsaya bir talep gelebileceğini düşünüyorum. Yani biraz aslında sanki devam eden bir borsa yükselişi sürecinde e, olduğumuz kanısındayım. Bunu değiştirebilecek senaryo e, tabii ki işte beş bin üç yüz elli beş bin gibi yerler takip etmemizin nedeni e, farklı bir şey olabilir. Hani beklenti olabilir borsanın seçim öncesinde, yani farklı beklenti nedir? Yerli ağırlık, e, yatırımcı ağırlıklıysak hani burada acaba bir risk olabilir mi seçim sonrası gibi bir görüntüyle satışa geçmesi olabilir. Çünkü burada yabancı olmadığı için çok yüksek miktarda hani artık biz onların psikolojik veya e, yatırım beklentisiyle hareket edecek durumda olmadığımızdan tamamen yerli yatırımcının beklentileriyle oluşabilecek bir durum. Ama ben burada da çok alternatifi borsanın hep diyoruz yani alternatifi yok veya e, işte burada e, farklı bir tarafa doğru geçmek için çok anlamlı bir durum yok diye. E, şu an için mevcut durum devam edeceğinden e, orada da çok geri çekilmeler bu yapılan düzenlemelerle sınırlı kalacağı için o satışların da karşılanabileceğini düşünüyorum. O açıdan seçime kadar iki senaryo olabilir. Yani ya beş bin ile işte beş bin yedi yüz arasında gitgellerimiz olur veya buradan pozitif bir beklenti öyle ya da böyle Türkiye'nin yeniden bir sinerji yaratacağını düşünerek seçim sonrası yerli ya da yabancı talebin artmasıyla biz dediğim altı bin iki yüz veya daha üstüne doğru bir yıl sonra kapanışına gidebiliriz. O açıdan yani seçimin e, belki hep diyorduk işte seçim bir tedirginlik olabilir, bir e, dikkat edilmesi gereken bir gelişmedir, bir bilinmezliktir. Ama sizler de biliyorsunuz yani genelde seçim atmosferi sonrası e, aslında bütün piyasa e, hani emekçileri diyelim eskilerden, yani bunun sonrasında sonuç itibariyle bir rahatlama olacağını biliyoruz. E işte o başlangıç belki de bizim o e, maalesef üzücü deprem sonrasında e, sanki e, yaptığımız düzenlemelerle birlikte yavaş yavaş da olsa piyasaya geliyor gibi gözüküyor. Ama bu bizi teknik seviyelerden vazgeçmeye götürmemeli. E, o açıdan da temkinli ama e, yani senaryoya uygun olarak bankacılığın da önderliğinde yükselişin gerçekleştiğini görerek biraz daha olasılığın yukarı doğru artmasını özellikle beş bin beş yüz geçilirse bekleme durumuna doğru itiyor. Yani benim seçimle ilgili genel durumum bir risk unsuru olmasından ziyade bir rahatlama e, tarihi olarak Mayıs'ta eğer e, işte netleşmesi sonrasında bir rahatlama unsuru olarak piyasada değerlendirilecektir diye düşünüyorum.
Senaryonuzla birlikte bankacılık sektöründen bahsettiniz. Bunun yanına başkalarını ekler miyiz?
Şimdi Erdoğan Bey, şöyle bir durum var borsada. Ee, aslında Ocak ayından itibaren bir kısım hisseler geri çekildi. Yani daha önce popüler olan, işte yüzdesel olarak da belki endeksin de üstünde getiri sağlayan, bunlar sektörler içinde değişiyor. Yani sadece belli bir sektör söyleyemem ama mesela işte bir enerjimiz çok popülerdi, orada geri çekilme gördük. E, hatırlayabildiğim kadarıyla e, zaman zaman işte otomotiv tarafında hareketler vardı. Onlardan birkaç tane sert geri çekilme, işte gübre tarafında yine aynı şeyleri yaşadık. Hani hisse bazlı. Bunların özellikle iki yüz günlük ortalamalarında durduğu e, ve bankacılık ön plana çıktıktan sonra bu hisselerin aslında tekrardan işte bilançolar vesaire de tamamlandıktan sonra e, biraz daha öne geçtiğini veya toparlama eğiliminde olduğunu görüyoruz. Şimdi sektör olarak e, aslında ben biraz gıda, gıda perakendeyi önemsiyorum. E, hala belki yüksek gibi gözükse de hani ulaştırma tarafı şu an değil ama e, ön plana çıkabilir eğer böyle bir yükseliş olacaksa, yani konuştuğumuz şekilde. Bankacılığı söyledik. Bunun haricinde e, yani depremden negatif etkilenmeyen ve e, biraz da pozitif fiyatlanan mesela beton, çimento, işte demir çelik, bunların düzeltmelerini de gördük aşağı doğru. Bunların tekrardan bir sene sonuna doğru beklentiyle e, yukarı gitmesi söz konusu olabilir. E, yani şimdilik aklıma gelen bu dört beş sektör var ama yine de biz sektörlerden ziyade hisseleri ve hisselerin beklentilerini e, biraz daha ön plana taşımalıyız. Neden? Mesela otomotiv diyebiliriz ama burada bazı hisselerden özel haberler geliyor, geri çekilmeler oluyor. Dolayısıyla hani biraz da böyle bütünleştirici bir şekilde şu sektör bu sektör diyeceğimize o sektörlerin içinde pazartesi günü tüm bilançolar tamamlandıktan sonra açıklanacak raporların hangi hisseleri daha iyi bir fiyat potansiyeline doğru götürebileceğini de yatırımcıların birçok aracı kurumun raporlarından dikkatlice izlemeleri ve karşılaştırmaları lazım. Çünkü hepsinin ben ayrışabileceğini sektörler içerisinde de düşünüyorum açıkçası.
Diğer yatırım araçları için bu dönemi nasıl bir dönem olarak değerlendirirsiniz borsanın dışındakiler için?
E ya şimdi mesela e, işte tahvil tarafı diyelim, e, çok sakin, yatay, zaten çok düşük seviyelerde olduğu için hani e, tamam sabit bir getiri üzerinden bakabilirsiniz ama gün içi işlem bazlı baktığınızda yani işte tahvil alayım satayım falan, bunlar çok e, marj veren bir e, pazar değil şu an için. E, döviz tarafına dönüyorsunuz, yaklaşık beş aydır yatay bir seyir var. Hani bunu biraz altına da Özellikle T L bazlı altına da e, endeksleyebiliriz. E, yani aylık bazlı veya orta vadeli bir getiri anlamında e, çok yüksek bir oynaklık sunmadığı için ve liralaşma adımı, mesela siz biraz önce konuşuyordunuz. Bugün açıklanan Merkez Bankası istatistiğinde toplantılarda yüzde altmış hedefimiz diyordu. Hani T L döviz mevduat tarafında yüzde altmışı yakalamış durumdayız ve hala liralaşmaya yönelik adımlar da geliyor. Dolayısıyla yani ben döviz tarafının da çok böyle e, hani bir marj yaratabilecek kadar hareketli olabileceğini en azından bu iki ay için düşünmüyorum. E, geriye kalan bir yani işte konuttur, otomotivdir vesairedir, hani arsadır, bunların dışında bıraktığımız bir e, şey var. Yani mevduat tarafı var. Bir de Borsa İstanbul var. Şimdi mevduat faizlerinde bir yükseliş oldu son dönemde. Ama e, buyurun.
Bir şey dinliyorduk sizi.
Bir şey demedik. Sizi dinliyorduk.
Ha öyle mi?
Ha, buyurun.
Ben o zaman kendi kendime e, <laughs> çok çok konuşunca bazen böyle sağdan soldan sesler geliyor.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
E, şöyle yani mevduatla borsa tarafına da baktığınızda e, hani bir enflasyona karşı bir getiri noktasında mevduatın hala çok düşük olduğunu söyleyebiliriz. O açıdan yani güvenli bir tarafta olup çok da böyle heyecanlı piyasalarda yatırım yapmak istemeyenler hala aslında biraz daha mevduat tarafını tercih edebiliyorlar. Mesela burada kur korumalı e, faizin önünün açılması şey olarak yani yüzde üçlük marjın kaldırılması, mesela bugün ya da evvelsi gündü merkez bankalarının o kur farkına doğru geçişi bizim Merkez Bankamızın yaptığı açıklamalar sonrası hani bu taraf da döviz için hala bir alternatif olmaya devam ettiği için ya kur korumalı da kalacak ya normal mevduat veya işte biraz kenarda altınım dursun diyecek yatırımcı. Onun haricinde hala trade edebileceği, günlük de değerlendirebileceği bir piyasa Borsa İstanbul gibi duruyor. O açıdan biraz önce konuştuğumuz analize istinaden önümüzdeki iki ay içinde, belki sonrası içinde, yani seçimlerden sonrası içinde borsa iyi bir alternatif olmaya devam edebilir. Çünkü yani hala fiyat kazanç oranımız belki tek bir gösterge değildir ama borsa için işte piyasa değerleri şirketlerimizin e, bu ortam içerisinde hala bir fırsat barındırdığını ben düşünüyorum açıkçası.
Peki altın için ne düşünüyorsunuz? Ons biraz baskılandı, kur görece sabit, gram altında çok hareketler olmuyor ama daha çok herhalde yurt dışı tarafından etki alacağız. O konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi altında biz bir Ekim-Şubat arası bir hareketlenme, e, hani o beklediğimiz hareket işte bin altı yüz bin dokuz yüz elli dolar ons altın için oldu. E, ama şimdi e, son iki aylık tüm veriler yüksek bir enflasyon ve yüksek bir büyüme ya da istihdam Amerika için konuşursak E, ve bunun da kısmen o doların zayıflamasını, işte Amerikan tahvil faizlerinin geri çekilmesini biraz engellediği e, bir durumdayız. E, dolayısıyla burada bin dokuz yüz elliden de bin sekiz yüze doğru bir geri çekilme oldu. Ama ben e, hani buranın da bir düzeltme seviyesi olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem dolar endeksinde yüz beş seksenler hem Amerikan on yıllıklarında yüzde dörtlük bir e, orası biraz direnç bölgesi gibi. Yani geri çekildi veya dolar düştü yüz birlere endeks bazlı, yükselişinin de yükseliş düzeltmesinin de yerlerindeyiz ve e, haberler gelmeye devam ediyor. İşte Amerika yüzde elli baz puan faiz arttırabilir veya Merkez Bankası biraz daha şahin konuştu. İşte Powell'ın açıklamalarını izledik. Ama bu seviyeler kırılmadı. Yani işte ons için konuşursak bin sekiz yüz e, dolar seviyesi. Dolayısıyla e, belki yarınki tarım dışı önemli olabilir. yirmi ikisindeki toplantı mutlaka Fed'in e, dalgalanmalara neden olabilir. Ama burada bin sekiz yüz dolar aşağı kırılmadıkça bin sekiz yüz bin dokuz yüz arasında biraz daha yataylaşan bir ons altın bekliyorum. Hatta bu iki üç ayda sürebilir. Yani yaz aylarına doğru da götürebilir bizi. Çünkü Fed'in faiz politikasının sonlanması sürecini yaşamamız gerekiyor bence ons altında kalıcı bir yükseliş için. O açıdan bin sekiz yüz bin sekiz yüz altmış beş dolar e, buraları önemli destek direnç seviyeleri. Yani baktığımızda böyle kırıldığında önemli e, fiyatlamaların olacağı. Dolayısıyla bunu gram altına biraz daha e, böyle getirdiğimizde, baktığımızda, eşitlediğimizde, çünkü kur tarafı bence yani hafif hafif yukarı doğru gitmeye devam edebilirdi ama o yatay e, hareketini çok bozmayacaktır. bin yüz T L'nin altında her geri çekilme bana kalırsa çok yüksek marjlar beklemesek de gram altın için bu iki üç ay içinde yine de e, şu an için alım fırsatı gibi görüyor. İşte yukarıda bir bin yüz yetmiş beş T L'ler falan gördük daha önce e, ons altın hareketiyle birlikte. Ya burada da bin yüz bin iki yüz T L arasında bir gram altın e, önümüzdeki ay e, veya işte önümüzdeki iki üç ay içinde çok rahat bir şekilde herhalde devamını görürüz. Tabii burada hani seçim seçim sonrası kur, e, gram altın e, hareketi uzun zamandır e, özellikle ons altında fiyatlanan e, gram altın içinde e, önemli olacaktır. Orada da e, ayrıca bir değerlendirme yapmak gerekebilir.
Yarın A B D'den önemli veriler var. Powell da oraya bir atıf yaptı. Son açıklamalarını ve yarınki verileri de hesaba katarsak küresel piyasalar için ne düşünüyorsunuz?
Şimdi e, tabii tarım dışı verisi şundan önemli. E, herhalde e, faiz kararı öncesinde en önemli e, büyük data olarak karşımıza çıkacak ki bir önceki e, veri beklentinin çok üstünde gelmişti. Hatta çarşamba günü, yani bu hafta içinde yine özel sektör istihdam da beklentilerin üzerinde geldi. Şimdi Powell hem kongrede hem Temsilciler Meclisi'nde yaptığı sunumlar sonrası <coughs> Özür dilerim. E, biraz e, datalara göre <coughs> hareket edeceğini söylese de e, yani bir güçlü tarım dışı verisi daha gelirse bu borsaları etkiler yurt dışında e, aşağı yönlü e, ve faizin gerçekten elli baz puan olma ihtimalini çok daha fazla arttırır. Tabii orada işsizlik verisine de bakacağız. O da çok düşük kalmaya devam ediyor. Ama benim kanımca iki tane üst üste işte beş yüz bin üstünde bir tarım dışı istihdam ben çok geleceğini düşünmüyorum. Piyasalarda biraz e, buna hazırlanıyor gibi. E, dolayısıyla beklentilere paralel bir veri gelse bile işte iki yüz bin civarlarında <clears throat> e, borsanın, altının, paritenin kısmen yukarı doğru tepki vermeye son birkaç günde olduğu gibi devam etme ihtimali yüksek görüyorum. Orada tabii bir ayda beş yüz bin üzerinde bir tarım dışı istihdam gelirse bu konuştuklarımız hepsi farklı yöne gidebilir ama benim böyle bir beklentim yok açıkçası.
Büyümeyi konuşmaya biraz ara verdik mecburiyetten. Yani enflasyonu daha çok konuşur olduk ama e, petrolü sormak için büyümeyi soruyorum aslında. Brent petrol seksen üç dolar civarında seyrediyor. Yani sene başından bu yana bakınca yüzde bir nokta üç civarı bir düşüşü var. Yani çok fazla bir şey yok belki ama acaba büyüme konusunu göz ardı etmek biraz hataya mı sevk ediyor bizi? Petrol için ne düşünüyorsunuz şu altı aylık dönem için?
Ee, ya aslında petrolün büyüme doğru, yani burada bir talep tarafı için fiyatlaması gelirdi ama e, yani bu jeopolitik riskle ilgili bütün fiyatlamasını sanki geride bıraktı gibi. Yani şu an tek değişkeni e, biraz gelen verilerle ilgili fiyatlama. Yani işte söylediğiniz gibi biraz daha yüksek bir e, büyüme beklentisi olduğu zaman biraz daha toparlıyor. E, tersi olduğu zaman fiyatın aşağı geldiğini görüyoruz. Hatta üretimle ilgili de işte e, bazı sıkıntılar olsa bile ya da arttırımlar olsa bile, yani OPEC bile burada çok konuşulmuyor şu an için. E, fiyatlar üzerinde çok böyle kalıcı etkisi olmadı. E, dolayısıyla her ne kadar büyüme biraz daha e, Ocak ayında işte Dünya Bankası'nın, I M F'nin beklediğinden küresel anlamda daha iyi gerçekleşecek gibi olsa bile e, o yükselişleri, yani yüz dolarların üstüne geçişlerini e, tekrar görmemiz çok zor olduğunu ben düşünüyorum. E, tabiri caizse biraz daha böyle seksen doksan bandı arasında kal, kalmaya çalışan, e, oralarda da bir yer arayan kendine bir petrol olacak. Ama şu, bu aşamada düşünün ki olur da bir jeopolitik riskin sonuçlanması veya büyümedeki bu yakalanan inmenin yurt dışı içinde zayıflamaya doğru götürücü etkisinin artması. Çünkü faizler yükselmeye devam ettikçe illa onu göreceğimizi ben düşünüyorum.
E, o zaman da çok seksen dolarların üstüne e, kalı, o istediği kalıcılığı, niye istediği diyorum çünkü e, yani o yukarıdan geldikten sonra yüz dolarların altına o taraflarda yer etmeye çalıştı. Piyasa biraz böyle işte OPEC, Amerika, Rusya falan dengelemeye çalıştı. Onu da sağlayamayabilir. Ben yılın ikinci yarısından sonra daha çok seksen dolarların üstünde de değil yetmiş seksen dolar arasının Brent'te de çalışmasının muhtemel olduğunu ve bunun da tabii yeni bir gelişme olmazsa daha çok büyümedeki o şimdilik yakalanan ivmenin küresel anlamda devam etmeyeceğinden kaynaklı olacağını düşünüyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz Tonguç Bey yayınımıza katıldığınız için. İyi akşamlar dileyelim.
Selamlar. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.